Herkese selamlar, umarım herkes iyidir. Bugünkü video konumuzda e-Nabız üzerinden tüm sağlık verilerinizi tüm hekimlerle veyahut da istediğiniz sağlık çalışanıyla nasıl paylaşabileceğinizi göstereceğim. Bu videoyu yapmamın amacı çok e, önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü yakın zamanda ben de bir yakınımın sağlık sorunuyla uğraştığımdan dolayı e, tüm sağlık verilerini tüm hekimlerle paylaşmak zorunda kaldığım için nasıl yapılacağını epey araştırdım ve daha sonra buldum. Onun için bu videoyu yapmakta yarar buluyorum. Şimdi bunu yapabilmemiz için uygulamayı mutlaka telefonunuza indirip telefonunuzdan yapmaya çalışınız. Çünkü masaüstü bilgisayardan yapmaya çalıştığımda bunu bulamadım ve çok zor olduğunu gördüm. E-Nabız'ımızı açıyoruz. E-Nabız'ı açtıktan sonra aşağıda gördüğünüz gibi kalp işaretinin sağ tarafında güvenlik var. Oraya tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi bir menüde alt tarafta verilerimi aşağıdakilerle paylaş diye bir şey var. Aile hekimi, eğer ki biz aile hekimleriyle paylaşmak istiyorsak bunu açabiliriz. Eğer ki muayene olduğum hekimlerle paylaşmak istiyorsam bunu açabiliriz. Eğer ki biz muayene olduğum hastanedeki tüm hekimlerle paylaşmak istiyorsak bunu açabiliriz. Veyahut da en son tüm hekimlerle paylaşmak istiyorsak bunu açarız. Ve gördüğünüz gibi diğer üst üç seçenek otomatik olarak kapandı. Yani tüm hekimleri açtığımız zaman herkes görebilecek. Sağlık Bakanlığı'na kayıtlı olan ve e-imzası olan bütün sağlık çalışanları bütün sağlık verilerimizi görebilecek. Evet, bu videoya yarar olduğunu düşünüyorum. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basınız. Kanalıma da abone değilseniz abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepinize iyi günler dilerim. Bay bay.